Arkadaşlar yolda kedi gördük. Bir anda geldiler. Şşt, şşt, dokunma dokunma dokunma. Tam vereceğim. Şşt, vereceğim. Gel. Gel. Ah, attım. Arkadaşlar bir de şöyle git. Bir arkadaşlar bir kıracağım. Şunu şöyle boşaltacağım. Arkadaşlar şşt. Sakin. Dur bir saniye. Heh. Döküyorum arkadaşlar, elinden gel. Bir kadar dur, şurada açayım. Şurada bir taş çıkıntısı var. Açtım buradan. Gel, gel. Benim süpürgem nerede? Arkadaşlar bu benim mama süpürgem. Gel. Şimdi ona bir tane daha mama vereceğiz. Mama süpürgemlerin süpürgemden biri de bu. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Abone olup like atıyorsunuzdur. <laughs> Korkuyor arkadaşlar ya. Niye korkuyorsun? Ver onu bana. Ver. Şşt, ver. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mamalarını yiyorlar. Çok tatlı değiller mi ama? Ben şu çöpleri alayım, atayım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı. Arkadaşlar altından ne çıktı? <laughs> Temizliyor burada. <laughs> Yeni temizlikçi. Ben bir çöpe atmaya, atmaya gidiyorum. Siz de burada kalın. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Şurada. Arkadaşlar bunu çöpe atıyorum. Araba geliyor. Arabalardan önce giderim ben. Arkadaşlar. Şimdi size buranın halini göstereyim. Arkadaşlar bizim eve giriş binadan bir binadan işte. Arkadaşlar görüyorsunuz. İçinde pırıl pırıl etmişler. Şu an yiyorlar. Arkadaşlar daha fazla böyle short gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar ben bir video çekeceğim ve bay bay, bu short'tu ve bay bay.